Merhaba sevgili öğrenciler. Bu haftaki konumuz biyoçeşitlilik. Biyoçeşitliliğe başlamadan önce ben size besin zinciri hakkında bilgi vermek istiyorum. Birbirini yiyen canlıların oluşturduğu beslenme zincirine biz besin zinciri diyoruz. Besin zincirini daha iyi anlamanız için burada bir tablomuz var. Bir inceleyelim. Alt kısmı oluşturan bölüm üreticiler kısmı, bitkiler, mantarlar veya kendi besini kendisi yapan canlılar bu kısımda yer alıyor. Onları yiyen birinci dereceden tüketiciler var. Bunlarda çekirgeler örnek verilebilir. Yani buğdayla beslenen hayvanlar. Çekirgeleri yiyen kurbağalardan bahsedebiliriz. İkinci tüketiciler. İkinci tüketicileri yiyen de hepçiller dediğimiz bölüm. Üçüncü dereceden tüketicilere örnek verebiliriz. Buğdayı yiyen çekirge, çekirgeyi yiyen kurbağa, kurbağayı yiyen yılan, yılanı yiyen atmaca şeklinde biz oluşturulan zincire besin zinciri diyoruz. Besin zincirindeki canlılardan herhangi birisinin azalması ya da yok olması besin zincirinin tamamını etkileyeceği gibi düzeni de bozacak. Düzen bozulduğu zaman bununla birlikte canlı çeşitliliğinde de ya da canlı sayısında da azalmalara neden olacak. Bir bölgede bulunan bitki ve hayvan türlerinin çeşitliliği ve sayısı o bölgedeki biyoçeşitliliği ifade eder. Ve ne kadar fazla biyoçeşitlilik varsa, ne kadar türde fazlalık varsa biyoçeşitlilik de o kadar fazladır. Peki biyoçeşitlilik neden önemli? Yani neden bu kadar sayıya bakmamız gerekiyor, korumamız gerekiyor? Şundan dolayı ülkenin kültürel ve ekonomik yönden kalkınmasını sağlar. Bir ülkede yetiştirilen canlılar türleri tarımda, tıpta, eczacılıkta, ormancılıkta, balıkçılıkta, hayvancılıkta ve sanayi alanlarında kullanılır. Şimdi düşünün, bir bitki yetiştiriyorsunuz ve bunu tıp alanında geliştirilip insanlara ilaç ve işte tıbbi müdahalede kullanılacak. Eğer bu canlı çeşidi ya da işte bitki azalırsa tıp alanındaki çalışmalar da azalacak. Dünyamızı oluşturan doğal çevreleri dengede tutar. Biyoçeşitliliğin fazla olması, besin zincirlerinin devamlılığı, çevre sağlığı, atıkların geri kazanılması gibi pek çok konuda dengenin sağlanması için önemlidir. Bizim ülkemizde de yine çok sayıda çeşit vardır. 120 memeli hayvan, 413 türde kuş, 93 türde sürüngen, 276 türde deniz balığı, 192 türde tatlı su balığı, 60 bin ila 80 bin civarında böcek türü de yine bizim ülkemizde bulunur. Biyoçeşitliliği oluşturan bitki ve hayvan türlerinden birazcık bahsedelim. Aşağıda birkaç resim var. Onları tanıtalım. Yonca, kefal, ahlat, acur, alabalık bunlardan birkaçı. Yine taflan, iğde, çitlenbik, alıç, menengiç, muşmula, mürdümük, üvez gibi sebze ve meyveler de ülkemizde yetiştirilir.
Siz de kendi yörenizde, kendi memleketinizde yetiştirilen bitkileri ve hayvanları öğrenebilirsiniz ailenizden. Biyoçeşitliliğin azalması doğal çevrelerin dengesinin bozulmasında önemli bir etkendir. Doğal çevrelerde doğal ve insan kaynaklı bozulmalar olabilir. Doğal yaşam alanlarındaki bozulmaların biyoçeşitliliğin azalmasının sebepleri şöyle sıralayabiliriz. Sel, deprem, yanardağ patlaması, heyelan gibi doğal afetler doğal kaynaklı bozulmalardır. Hızlı nüfus artışına bağlı olarak yerleşim yerlerinin artması insan kaynaklı bozulmalara örnek verilebilir. Doğal kaynakların bilinçsiz kullanılması yine insan kaynaklı bozulmalara örnek verilebilir. Doğal çevrenin tahrip edilmesi, bu da yine insan kaynaklı bozulmalara sebep olabilir. Ekonomik değeri olan bitki ve hayvan türlerinin kontrolsüz bir şekilde toplanması ve avlanması yine insan kaynaklı bozulmalardan örnek verilebilir. Su, toprak, hava kirliliği, nükleer kirlilik, bunlar da yine insan kaynaklı, orman yangınları insan kaynaklı sebeplerdir. Doğal çevrelerin bozulması, canlıların, habitatların, yaşam alanları, buna bağlı olarak da canlıların besin kaynaklarının yok olması demektir. Bu zamanla canlı türlerin sayısının azalmasına, hatta neslinin tükenmesine sebep olabilir. Nesli tükenen hayvanlardan şöyle bir düşünün. İlk aklınıza gelecek, evet, dinozor var, mamut var, buz devrini izlemiş olmanız lazım. Moa kuşu var. Moa kuşunu şöyle anlatayım ben size. Deve kuşuna benzer bir kuş türü. Boyu yaklaşık olarak 3 metre civarında. Ve bundan yıllar yıllar öncesinde nesli tükenmiş bir hayvan. Peki bizim bunları korumamız gerekiyor. Nasıl koruyacağız? Doğal kaynaklar bilinçli bir şekilde kullanılırsa, doğal çevredeki insan etkileri sınırlandırılırsa, bilinçsiz avlanma ve orman tahribatı engellenirse, canlıların yaşam alanları korunursa, bu faaliyetleri, yani bu konuda faaliyet gösteren gönüllü kuruluşlara desteklenirse, Tema Vakfı gibi, Çevko gibi, Çekül Vakfı gibi, Greenpeace gibi yerler desteklenirse ve yine insanlar biyoçeşitliliğin korunması konusunda bilinçlendirilirse doğal yaşam alanları da yine koruma altına alınır. Doğal ve insan kaynaklı sebeplerden dolayı ülkemizde ve dünyada nesli tükenen hayvanlar bulunmaktadır. Hatta nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan hayvan ve bitki türlerimiz de vardır. Moa, mamut insan faaliyetleri sebebiyle, dinozorlar ise doğal afetler sonucu nesli tükenen canlılar sınıfındadır. Bizim ülkemizde nesli tükenmiş olan hayvanlarsa Anadolu leoparı, Asya fili, Kafkas öküzü, kunduz, Pars kaplanı, orman horozu, yılan boyun, yakalı toy kuşu gibi canlılar bizim ülkemizde vaktiyle yaşamış ve şu anda nesli tükenmiş olan hayvanlardır.
Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan hayvanlar var mı? Evet, Akdeniz foku, deniz kaplumbağası, tuj koyunu, sülün, dev kertenkele, kelaynak kuşu, alageyik, bozayı, tepeli pelikan kuşu nesli tükenmekte olan hayvan türleridir. Ve bunlar koruma altında, sayıların artması için birkaç çalışmalar yapılmakta. Kardelen çiçeği, ters lale, mavi yıldız, çöven, sığla, yabani siklamen, Karadeniz salkımı, kilyos, peygamber çiçeği, yonca, İstanbul nazendesi, göl soğanı, salep orkidesi ise nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan bitki türlerimizdir. Bu konuyu daha iyi anlamak için birkaç soru çözelim. Bir bölgedeki bitki ve hayvan türünün çeşitliliği ve sayısı o bölgedeki neyi ifade eder? Biyoçeşitliliği ifade eder. Birbirini yiyen canlıların oluşturduğu beslenme ilişkisine besin zinciri diyoruz. Bir zamanlar yeryüzünde yaşamış fakat artık yaşamayan canlılara kim örnek verebiliriz? Burada mamutumuz var. Evet, mamuta örnek verebiliriz. Ülkemizde nesli tükenmiş olan canlılara kime örnek verebiliriz? Ülkemizde nesli tükenmiş. Evet, kunduzu örnek verebiliriz. Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan bitki türüne biz kardeleni örnek verebiliriz. Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olduğu için koruma altına alınan hayvan türümüz var. Kimdi bu? Akdeniz foku. Son bölümümüz. Doğru ve yanlış şeklinde işaretleyelim. Bir bölgede yaşayan canlı türlerinin çeşitliliği ve sayısı o bölgedeki biyoçeşitliliği mi ifade eder? Bu ifade doğru. Bir bölgede yaşayan canlı türü sayısı ne kadar fazla ise o bölgenin biyoçeşitliliği de o kadar fazladır. Ülkemizin biyoçeşitliliği de oldukça azdır demiş burada. Hayır, bu ifade yanlış, fazladır. Biyoçeşitliliğin zengin olması bir ülkenin ekonomik ve kültürel olarak kalkınmasını mı sağlar? Evet. Biyoçeşitliliği oluşturan bitki ve hayvan türleri sadece tıp ve sağlık alanında mı kullanılır? Hayır. Tarım alanında, sanayi alanında da kullanılır. Doğal çevrelerin dengesinin bozulması biyoçeşitliliğin azalmasına mı sebep olur? Evet. Doğal çevreler daima doğal sebeplerden mi bozulur? Bunun örneklerde göstermiştik. İnsan kaynaklı sebepler de vardı. Ülkemizde nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan canlı türleri yoktur ifadesi yanlış. Bir ülkedeki çevre sorunları hem o ülkeyi hem de dünyadaki diğer insanları mı etkiler? Evet. İnsanların doğal çevre sorunlarına karşı bilinçlendirilmesi, çevre sorunlarına karşı alınabilecek önlemlerin başında yer alır. Kesinlikle doğru. İnsanlar ne kadar bilinçli olursa canlı türlerindeki azalma da o kadar çok azalır. Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan, nesli tükenen hayvanları işaretleyelim. Moa kuşu, bundan bahsetmiştik. Nesli tükenmiş bir hayvan. Kelaynak ülkemize nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olup koruma altına alınan bir hayvan. Ters lale de yine aynı şekilde nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan bir bitki türü.
Deniz kaplumbağası nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olduğu için koruma altına alınan bir hayvan türü. Kardelen nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan bir bitki türü. Dinozorlarsa nesli tükenmiş hayvan türü. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.